Değerli dostlarım, bugün sevdiğimiz iki insanı mezara gömdük. Maalesef ki aramızdan ayrıldılar. Mekanları cennet olsun. Bu dünyada çok çektiler, öbür dünyada çekmesinler. Amin. Onları çok özleyeceğiz. Neyse değerli dostlarım, hadi artık evlerimize gidelim.
Fakir kardeşim ve Kemal abi, sizi çok özleyeceğiz. Keşke şu anda aramızda olsaydınız.
Geriye sadece tek bir şey kaldı. Bunları yapandan hesap sormak. Zaten bu karton adam bizi kartondan hapishaneye kapattı. Çıkartın bizi buradan. Ne yapıyorsunuz siz? Çıkartın. Dışarıdan hapishanenin küçük gözüktüğüne bakmayın. O kadar büyük bir yer ki bu karton hapishaneden kaçmak neredeyse imkansız. Ama bizim bunu yapmamız lazım. Bu kafeslerin içinden kurtulmamız lazım. Bir zamanlar sokakta karton toplayan zavallı bir çocuk varmış. Bu çocuk topladığı kartonları geri